Merhaba, hoş geldin. Vahşi doğada çok sayıda yırtıcı hayvan yaşar. Bu hayvanların bazıları son derece güçlü, kuvvetli ve etçil canlılardır. Evlerimizde beslediğimiz kedilerin uzaktan akrabası olan güçlü, büyük, yırtıcı kediler vardır. Ağırlıkları birkaç yüz kiloyu bulan bu kedilerden aslan ve kaplan en önde gelen yırtıcı hayvanlardandır. Bu videoda aslan ve kaplan arasındaki farklardan sizlere kısaca bahsedeceğim. İyi seyirler. Aslan günümüzden binlerce yıl önce Afrika kıtasının hemen hemen tamamında Anadolu, Mezopotamya, Orta Doğu, Hindistan ve İran'ın da içinde olan büyük bir coğrafyada yaşıyordu. Yıllar ilerledikçe ve insan medeniyeti geliştikçe aslanın doğadaki yaşam alanı giderek daraldı ve küçüldü. Günümüzde aslanlar genel olarak Sahra altı Afrika'da ve küçük bir aslan grubu da Hindistan'ın küçük bir bölgesinde yaşamaktadır. Kaplan da eskiden aslanlar gibi geniş bir coğrafyada yaşıyordu. Kaplanın yaşam alanı Asya kıtasının güney, batı ve orta kesimini kapsıyordu. Günümüzde ise kaplanlar yine aynı bölgelerde yaşamaktadır ama yaşam alanları çok daha küçülmüştür. Aslan ve kaplanın yaşadığı yeri karşılaştıracak olursak aslanlar genel olarak Afrika kıtasında yaşarken kaplanlar Asya kıtasında yaşamaktadır. Aslanların yaşadığı bölge genel olarak düz arazilerdir. Bol miktarda ot bulunur ve ağaç sayısı da oldukça azdır. Kaplanların yaşadığı bölgede ise aslanlara göre daha çok ağaç vardır ve bu bölgeler daha çok yeşilliktir. Aslan ve kaplanın doğada çekilmiş fotoğraflarına bakacak olursak ikisinin yaşadığı yerin birbirinden ne kadar farklı olduğunu kolayca ayırt edebiliriz. Aslan ve kaplan dünyanın en büyük iki yırtıcı kedisidir. Bu iki kedi arasından hangisi daha büyüktür diye bakacak olursak kaplanlar aslanlardan daha büyüktür. Erkek aslanlar ortalama 190 kilogram ağırlığında, 1,2 metre boyunda ve 2 metre uzunluğunda olur. Erkek kaplanlar ise ortalama 300 kilogram ağırlığında, 1,2 metre boyunda ve 3 metre uzunluğunda olur. Her iki hayvanın da dişisi erkeklerine göre biraz daha boyut olarak küçüktür. Her iki hayvanın da boyutları bahsetmiş olduğum bu boyutlardan daha küçük ya da daha büyük olabilir. Ama sonuç olarak kaplanlar her türlü aslanlardan daha büyüktür. İki hayvanı yan yana getirdiğimizde kaplanın büyüklüğü çok daha net bir şekilde anlaşılır. Kaplan ve aslanın görünüşü birbirinden çok farklıdır. Erkek aslanların yelesi vardır, dişilerin yoktur. Aslanların tüylerinin rengi sarı, kahverengi ve tonlarında olur.
Vücudunda herhangi bir desen yoktur. Kaplanların büyük çoğunluğu turuncu renklidir. Az sayıda da olsa beyaz kaplan vardır. Vücudunu kaplayan bazı tüyler beyaz, sarı ve tonlarında olur. Kaplanların yelesi yoktur. Kaplanların vücudu siyah çizgilerle kaplıdır. Aslanlar koştuğu zaman 80 km hıza ulaşabilirken kaplanlar 60 km hıza ulaşabilir. Ama bu hızı bu hayvanlar kısa mesafede yapabilirler. Çünkü ağır bir vücudu ve büyük bir bedeni taşıdıkları için kısa zamanda yorulurlar. Dolayısıyla avlanacakları zaman avlarını takip ederler, uygun zamanı beklerler ve o şekilde saldırırlar. Böylece kendilerini yormadan avlarını yakalar ve yerler. Kaplan aslandan daha kaslı ve çeviktir. Kaplanların aslanlardan daha büyük olduğunu da göz önünde bulundurursak eğer, bu iki hayvan karşı karşıya geldiğinde muhtemelen kaplan kazanacaktır. Aslanlar grup halinde yaşamayı ve avlanmayı tercih ederken kaplanlar tek başına yaşamayı ve avlanmayı tercih ederler. Her iki hayvan da memelidir ve doğurarak yürür. Her ikisi de etçildir ve etle beslenir. Her ikisi de yaşadığı bölgenin önde gelen yırtıcı hayvanlarıdır. Her ikisi de güçlü çenelere sahiptir. Doğada yaşayan aslan sayısı tahminlere göre 20 bin ile 40 bin arasında değişmektedir. Kaplan sayısı ise 3-4 bin arasında değişir. Bu sayılara baktığımız zaman doğada, yani dünyamızda yaşayan kaplan sayısının aslanlara göre çok daha az olduğunu görebiliriz. Hem aslanlar hem de kaplanlar nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanlardandır. Ama kaplanların sayısı çok daha az olduğu için neslinin tükenme tehlikesi çok daha yüksektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.